Şimdiye kadar insanlık tarihinin gördüğü ve göreceği bütün tağuti düzenlerin ortak özelliği insanları köleleştirmeleridir. Bu tağuti düzenlerin kurucuları ve yandaşları kendi menfaatleri uğruna köleleştirdikleri insanlara her türlü zulmü reva görmüşlerdir. Tağuti düzenler tarih boyunca çeşitli adlar almışlardır. Kimi zaman bir diktatörlük, kimi zaman bir krallık, kimi zaman da demokratik devlet adıyla ortaya çıkmışlardır. Ama bunların hepsinin ortak özelliği iktidarı ele geçiren zümrenin insanları kendilerine kul etme arzusu olmuştur. Heva ve heveslerinin ürünü olan kanunları insanlara dayatmış ve onlara zulmetmişlerdir. Halen de bu tağuti düzenler yeryüzünde bulunmakta ve zulmünü sürdürmektedirler. Tağut, Allah'a karşı isyan etmekle beraber onun kullarını kendisine kul edinmek gayretinde olandır. Bu ise şeytan, papaz, dini veya siyasi lider veyahut da kral olabilir. Hatta kitlelere en cazip ve hüsnü kabul gören bir rejim olarak tanıtılan demokratik ve laik rejimler de tağut hükmündedir.
Eğer yeryüzünde bulunanların çoğuna uyarsan, seni Allah'ın yolundan saptırırlar. Onlar sadece zanna uyarlar ve ancak tahmin yürütürler.
Demokrasi, bilindiği gibi Batı kültürünün ürünü olan bir sistemdir. Batı medeniyetinin en önemli özelliği, insanın kendisini ilahlaştırarak Allah'a baş kaldırması, nefse, hevaya ve şeytana tabi olmasıdır. Demokrasi anlayışında bu özelliği görürüz. Yüce Allah'ın nizamını kabul etmeyip, yönetimde insanların hüküm koyması ve Allah'ın indirdiğini bırakıp kendi hükümleriyle kendilerini yönetmek istemeleridir. Bunu demokratların ifadeleriyle, daha doğrusu hal dilleriyle söyleyecek olursak, sen kim oluyorsun ey Tanrı? Biz kendi hayatımızı kendimiz düzenleyebiliriz. Sen gökyüzünde dilediğini yap. Fakat bizim yaşam tarzımıza karışma. Biz senin koyduğun hükümlerden daha iyisi olan çağdaş normlara uygun yasalar çıkarmaya kadiriz. Hayatımızı düzenlemek için yöntemler buluyor ve uyguluyoruz demekteler. Dilleriyle ve tavırlarıyla. Basite indirgeyecek olursak, demokratik söylemin içeriği ve anlamı işte budur. İster hümanizm adıyla, ister demokrasi ideolojisiyle, Batı'nın anlayışı insanı ilah yerine koymaktır. İnsanı, yani kendi hevasını ilahlaştırmak, Batı'da düşünce, inanış, ideoloji ve sistemlerin hepsi hakkında bu yargı geçerlidir.
Demokrasi, hakimiyet hakkını ilahlaştırdığı halka verdiğini, hakimiyet kayıtsız şartsız halkındır ya da milletindir diyerek ifade etmekte ve kendine has şirkini böylece formüle bağlamaktadır.
Kim Allah'ın indirdiğiyle hüküm vermezse, işte onlar kafirlerdir. Kim Allah'ın indirdiğiyle hüküm vermezse, işte onlar zalimlerdir. Kim Allah'ın indirdiğiyle hüküm vermezse, işte onlar fasıklardır.
Diyelim ki herhangi bir konuda Allah'ın koyduğu bir ölçüsü veya bir hükmü var. Buna karşın aynı konuda bir kişinin, siyasi bir otoritenin, devletin veya başka bir gücün tam aykırı bir görüşü veya ölçüsü bulunmaktadır. Bir insan Allah'ın hükmüne rağmen onları benimser, inanır ve peşinden giderse, işte o kabul ettiği hükmü veya ölçüyü koyan kaynağı ilah haline getirmiş demektir. Örneğin Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de içki içmeyi yasaklıyor. Faiz alıp vermeyi haram sayıyor. Kadınlara örtünmeyi emrediyor. Ama bir takım yöneticiler veya yetki sahipleri içki içmeyi normal görüyor. Faizsiz ekonomi olmaz diyor. Ya da birileri kadınların örtünmesini çağdaş kıyafet değil diye yasaklıyor. Bazıları Allah'ın ölçülerinin geçerliliği yoktur. Bu zamanda uygulamak zordur. Ama yöneticilerin koyduğu hüküm daha doğrudur. Zamana daha uygundur. Biz onları tercih ederiz derlerse, işte bu inanç başkalarını ilah haline getirmedir.
Hüküm vermek yalnız Allah'a mahsustur. O yalnız kendisine kulluk yapmanızı emretmiştir. İşte dosdoğru din budur. Fakat insanların çoğu bunu bilmezler. Onların çoğu Allah'a ancak ortak koşarak inanırlar.
Tağuti sistemlerde parti kurarak iktidara adaylık koymak, tağutluk talebinde bulunmaktan başka bir şey değildir. Çünkü Allah'ın hükümleri dışında hükümler koyan ve Allah'ın hükümlerinden başka hükümlerle hükmeden bir kişi veya meclis, yalnız Allah'ın hakkı olan hüküm verme yetkisini kendi üzerine almış, haddini aşmış ve tağut olmuş olur.
Bu iş Allah'ın rızasını kazanmak ve onun dinine hakim kılmak iddiasıyla yapılsa dahi her kim oylarıyla veya başka bir yolla bu partilere yardım eder ve onları desteklerse yalnız Allah'a tanınması gereken hüküm verme yetkisini Allah'tan başka bir varlığa tanıdığı için ona ibadet etmiş ve müşrik olmuş olur. Bu nedenle Müslümanlar için en güzel örnek olan Allah Resulü, müşriklerin Darun Nedve denen meclislerinde liderlik yapma teklifini reddetmiştir.
Allah kendisine ortak koşulmasını elbette bağışlamaz. Bunun dışında kalan şeyleri ise dilediği kimselere bağışlar. Allah'a ortak koşanlar mutlaka derin bir sapıklığa düşmüşlerdir. Andolsun ki sana ve senden öncekilere şöyle vahyedildi. Eğer Allah'a ortak koşarsan mutlaka amelin boşa gider, zarara uğrayanlardan olursun.
Nitekim müşrikler gibi inanıp onlar gibi tevhid ve şirki birbirine karıştıranlar, kendilerini Müslüman diye tanımlasalar bile yine de müşrik olmaktan kurtulamazlar. Bu hal üzere olan insanlar kuşkusuz Allah ve Resul'ün hükmüne göre müşriktirler. Günümüzde de kelime-i şehadet getirip namaz kılan, oruç tutan, hacca giden çoğu kimselerin tağutun hükmüne rıza gösterdikleri, tağuta itaat ettikleri, yalnızca Allah'a mahsus olan sıfatları başkalarına verdikleri bilinen bir gerçektir. İşte biraz önce gördüğümüz ayetlerden de açıkça anlaşılacağı üzere onların bütün iyi amelleri boşa gitmektedir. Çünkü apaçık bir şekilde Allah'a ortak koşmaktadırlar. Allah'a ortak koşanların ise sonu hüsrandan başka bir şey değildir.
Yoksa onlar cahiliye devrinin hükmünü mü arıyorlar? İyi anlayan bir kavim için Allah'tan daha güzel hüküm veren kim olabilir?
Cahiliyenin anlamı bu ayette belirgin bir şekilde ortaya konuluyor. Cahiliye, Allah'ın belirttiği, Kur'an'da ifade edildiği üzere insanların insanlar için hüküm belirlemesi, insanın insana köle kılınması, Allah'ın ilahlığının reddedilmesi, Allah'a kulluğun terk edilmesi ve de buna karşılık kimi insanların ilah kabul edilmesi ve Allah'a değil onlara tapılmasıdır. Olaya bu ayetin ışığında baktığımızda cahiliyenin tarihsel bir süreçten ibaret olmadığını görürüz. Cahiliye bir olgudur. Geçmişte yaşanmış olan bu olguyla bugün de yarın da yine karşılaşılacaktır. Cahiliyenin niteliği İslam'la çelişme, İslam'a karşı olmadır.
Eğer insanlar beşer aklının ürünü olan bir öğretiye göre hüküm veriyorlarsa, hangi şekilde olursa olsun söz konusu öğretiyi benimsiyorlarsa onlar cahiliye sınıfındadırlar. Onlar öğretisi doğrultusunda hüküm verdikleri kişinin dinini benimsemiş durumdadırlar. Allah'ın dinini değil. Allah'ın hükmünü istemeyen cahiliye hükmünü istiyor demektir. Allah'ın şeriatını reddeden cahiliye düzeni kabul ediyor, cahiliyeyi yaşıyor demektir.
Sana indirilen Kur'an'a ve senden önce indirilen kitaplara inandıklarını iddia edenleri görmüyor musun? Onlar tağutun önünde muhakeme edilmek istiyorlar. Halbuki onu tanımamaları emredilmişti. Şeytan onları derin bir sapıklığa düşürmek istiyor.
Bu ayetten açıkça anlaşılacağı üzere tağutun mahkemesine başvuranların imanları sadece boş bir iddiadan ibarettir. Allah'a iman, tağutu inkar etmeyi gerektirir. O ikisini birden aynı anda kabul etmek, müşrikliğin ta kendisidir. Müslüman, Allah'ın hükümleri doğrultusunda yaşamak, onun koyduğu hükümler dışındaki bütün hükümleri reddetmek, ilahlık taslayan bütün güçlere karşı mücadele etmekle mükelleftir. Şu bir gerçektir ki, Allah'a iman edenler, onun yolunda tağutla savaşmak zorundadırlar. Çünkü tağut, bir mümin için her şeyi demek olan imanını çiğnemek, ona hayat hakkı vermemek ve Allah'ın hükümlerini iptal edip kendi heva ve hevesleri doğrultusunda hükümler koymak amacındadır. Nitekim Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyurmaktadır.
İman eden kimseler Allah yolunda savaşırlar. İnkar edenlerse tağutun yolunda savaşırlar. Öyleyse siz de şeytanın dostlarıyla savaşın. Şüphesiz ki şeytanın hilesi zayıftır.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de tağut hakkında bir hadis-i şerifinde, her kim tağuta karşı cihad etmeden ve onunla mücadele ederek hakkı hakim kılma arzusunu ruhunda duymadan ölürse, nifaktan bir şube üzerinde ölür buyurmaktadırlar. Bu ayet ve hadis bir müminin tağuta karşı takınması gereken tavrı en anlaşılır şekilde ortaya koymaktadır. Bir mümin camilerin ibadete açık olmasına izin veren, insanları dini inançlarında özgür bıraktığını iddia eden rejimlere karşı çok dikkatli olmak zorundadır. Bugün bu rejimler Müslümanlar için büyük bir tehlike arz etmektedirler. Bu rejimlerin hepsi tağuttur. Çünkü apaçık ortadadır ki Allah'ın indirdikleriyle hükmetmemektedirler. İnsanları kendi heva ve hevesleri doğrultusunda çıkardıkları hükümlerle idare etmektedirler.
Allah'ın hükümlerini Orta Çağ insanına hitap edebilen, sınırlı, bugünün gelişen ve düşünen insanının gerisinde kalmış hükümler olarak kabul etmektedirler.
Dinde hiçbir zorlama yoktur. Doğruluk sapıklıktan ayrılıp ortaya çıkmıştır. Kim tağutu tanımayıp Allah'a inanırsa, hiç kopmayan sağlam bir kulpa yapışmış olur. Allah her şeyi işitir ve bilir.
Müslümanlık iddiasında bulunan bir kişi, tağutu yani Allahu Teala'nın emirleri ve yasaklarıyla çatışan nefsini, diğer şahısları, önderleri, rejimleri ve ilkeleri reddetmedikçe, hakimiyetin yalnızca Allah'a ve onun düzeni olan İslam nizamına ait olduğunu kabullenmedikçe, tevhid kulpuna yapışamaz. İnsanların hayatlarına, politik, ekonomik ve sosyal yapılarına, değer ve ölçülere, gelenek ve göreneklere egemen olma noktasına gelen, şu ya da bu anlamda insan yapısı olup, Yüce Allah'ın hayat için öngördüğü biricik şeriatı dışında kalan tüm düzen, kurum, ekol ve teoriler kullara kulluğun kapsamı içerisindedir. Gerçek şu ki, insan yapısı bir düzenin, yani kulların birbirlerine ibadet ettikleri bir sistemin gölgesinde insanın varlığı bile söz konusu değildir. İnsanın özüne, fıtratına dönebilmesi ancak Allah'a kulluk etmesiyle mümkündür. Böylece Allah'ın insanı yarattığı ahsen-i takvim mertebesinde kalacaktır. Aksi takdirde aşağıların en aşağısı olan esfel-i safiline düşüp şeref, haysiyet, hak ve hürriyetini kaybederek tağutun köleliğinde zulmette kalacaktır.
Tağuta kulluk etmekten kaçınan ve Allah'a yönelenler için bir müjde vardır. O halde kullarımı müjdele.